Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. on Mart Perşembe bugün. iki bin yirmi iki. Saat tam sekiz. İşe gidiyorum. Sabah saatlerinde ufaktan bir kar yağışı başladı. Yerler beyaz oldu. iki üç gün kar yağacak diyorlar. Bakalım bakalım gerçekten hava durumu tutturacak mı? Kar yeni yağdığı için bir iki tane araba geçmiş. Yeni yağan karda ayağınız kaymıyor arkadaşlar sonradan. E beşe ulaştım. Yollar açık.
Abi en tehlikeli yer ha. Elin cebinde.
Aynen.
Elini aç bari de dengeli kal. Dengeli kal yani. Allah göstermesin. Düşersen bizim düşüşümüz normal olmaz yani.
Aynen aynen aynen. Bir de bizim vücudumuz ağır hacı.
Ha işte onu diyorum ben.
Sen de benim gibi yüzün üstündesin. yüz kırk kiloyum ben.
Allah göstermesin. Aynen, Allah göstermesin.
Neyse tuzlama muzlama yapmışlar. Baksana merdivenler.
Evet evet gayet iyi yerler abi. Ama bu kar daha başlangıç gibi.
Kar şeyde iyi başladı. Sabah saatlerinde kimse trafikte yokken bu sefer hazırlıklı belediyeler.
Herkes hazırlıklı gidiyor. Aynen.
Yollar boş.
Okullar falan tatil zaten.
Çok güzel oldu. Okulları tatil etmeleri var ya.
Çocuklar perişan oldu.
Mükemmel oldu, mükemmel.
Hiç YouTube izliyor musun?
Ha yok abi, o kadar şey yok.
Yok.
O videoları falan seyrediyoruz da.
YouTube'da benim bir kanalım var. Oto tamir kanalı.
He.
İsmail Usta diye.
He.
Yüzünü de görseydik iyiydi ama.
He.
Kardeşimiz yolda tanıştık.
İyi.
Benim sağlığımı düşünerek konuştu. Allah razı olsun ondan.
Hepimizden, hepimizden.
Yani o da benim gibi maşallah kilolu. Ee, canım kardeşim e, elini cebinden çıkar dedi. İşte çekim yaptığımı görmediği için. Ülkemin güzel insanları, burnumuz nar gibi kızardı.
<laughs> Sağlıklı günler abim benim.
<laughs> Evet.
Hadi.
YouTube'da İsmail Usta inşallah görürsen.
İnşallah, inşallah. Hadi. Ben bakacağım, takip edeceğim.
Sağ ol. Sağ ol. Ay. Beylikdüzü'nde ilk defa metrobüse boş denk geliyorum. Bomboş arkadaşlar. Nereye otursam acaba ya? Vay be. Neyse. Bir kenara kırıldık. Yavaş yavaş iş yerine gidiyoruz arkadaşlar. Kar lapa lapa yağmaya devam ediyor. Ülkemin güzel insanları, ülkemin güzel kadını Gönül Hanım hiç gözükmüyor. <laughs> İşe gidiyor. Yan komşumuz ne yapsın işte. Hayat devam ediyor. Hayat zenginlere mi güzel yoksa ya? Olabilir mi Gönül Hanım?
Muhtemelen.
Hiç gözükmüyorsun ki ya mübarek.
Hava şartları.
Neyse, hava şartları Gönül Hanım'la birlikte iş yerimizin sokağının başından dükkanımıza doğru gidiyoruz. Ve dükkanımızdayız arkadaşlar. Şimdi size benim de şaşırdığım bir olayı göstereceğim. Jeep aracının üzerinde iki bin Passat dizel T D I motor var. Büyük ihtimal motoru öyle e, gördüm. Aracımız Jeep. Motorunu sökecek Şakir. Kaldır bakayım Şakir.
Evet. Akümüz, hava filtremiz, sigorta taplamız, beynimiz, fren hidroliğimiz, motor soğutma sıvısı, cam silecek suyu, direksiyon yağı, kayışlar, her şey normal. Ama anormal bir durum var. Arabanın motoru kilitledikten sonra üst kapağı patlatmış arkadaşlar. Yağ koyma yeri. Ana! Kırılmış lan. Cıvataları burada görüyorsunuz. Ama üst kapağı patlatmış ve bu aracın motoru tamamen kilitlemiş. Motorunu sökeceğiz arkadaşlar. İçinde iç organlarını görüyoruz şu anda. Ana! İç organları nasıl acaba ya? Şakir nasıldır canım benim?
Çok kötü usta.
Neyse sök de bir içini görelim bakalım.
Tamam usta.
Şakir bayağı sökmüşsün hacı.
Evet usta.
Ama motoru çok dar bir yerde ha. Bayağı bir uğraştıracak seni.
Evet.
Şakir baba motoru şanzımanı indirmiş de. Bana niye söylemedin Şakir?
Usta yoktun usta.
Ha, koşuşturuyorum, ne yapayım, hayat mücadelesi. Nissan Qashqai'yi de Kemal abi almaya geldi. Araba Hacı Bekir lokumu gibi oldu. Parasını sonra ödersin çünkü daha fiyatlandırmadım. Fiyatlandırdınız mı Seyit abi? Tamam, sonra bakarız. Kemal abi Allah'a emanet ha. Biz motor söktük. Evet arkadaşlar, iki bin motor T D olması lazım bu. Ee, Jeep'te Volkswagen motoru çıktı. Ülkemin güzel insanları. Hamido seyyar mı lazım ya?
Evet.
Ya kurban oldum size, seyyar yapıyorum, nasıl bozuyorsunuz ya? Bu hem önden çekişte hem arkadan çekişti mi lan?
Evet usta.
Ana, ara şanzıman varmış ya bunda. Gözünü sevdiğim. Önden çekişte ön akısların giriş yeri. Arka akısların giriş yeri. Aha bu da aracı şanzıman. Yani şaft var bunda. Zzzz, gidiyoruz. Ana! Çevir bakayım. Tekerler dönüyor la. Dört çeker bu araba arkadaşlar. Şaftı da orada. Çay makinesinin altına koymuşlar ki ara sıra çay içsin diye. Vay be. Ama da güzelmiş ha. Zzzz, tekrar döndük. Evet. Bu arabanın E G R'si bozulursa nasıl sökeceğiz? Şakir.
Bir defa söktüm usta.
Motorun arka tarafında.
Evet.
Ana! E G R motorun arka tarafında arkadaşlar. Daha önce şurası kırılmış, sarı kaynak yapmışlar. Hemen şurası. Turbo. Turbo aşağıda kolay yerde mi Şakir?
Yok usta.
O da mı zor yerde? Yani bu arabanın turbosu bozulursa yandınız arkadaşlar. Turboda boşluk var mı Hamido? Bir salla bakayım önden ya. Önden salla. Önden.
Var usta.
Var değil. Dağılmış.
Evet.
Şimdi var dediğin zaman olmaz. Bu dağılmış hacı.
Evet.
Yap. Dağılmış. Turbosu yapılacak. Neden? Güm güm vuruyordu zaten. Allah'tan blok falan patlatmamış. Bir geç bakayım bu tarafa. Yağ soğutucumuz. Yağ filtresi bir dokuz T D I'lerle aynı. Boğaz kelebeğinin girişi. Sağında solunda yağ kaçakları var. Şakir düzgün dağıt. Gözünü seveyim. <laughs> Üst taraf kırılmıştı. Şakir bir aç bakayım. Ana. İçinde neler kırmış onu göreceğiz. Evet, ülkemin güzel insanları. Jeep'ten motorumuz söküldü. Jeep. Yani jandarma, iki tane büyük E, bir de Paris miydi ya? Jeep.
Evet.
Tamam, ülkemin güzel insanları. Şakir dağıt kardeşim ben.
Tamam.
Ben gider. Gövde bir dokuzda aynı arkadaşlar. Motorun bloğu incecik. Üstüne kapağı genişletmişler. sekiz sibop yerine on altı sibop koymuşlar. Motorun gücünü öyle artırmışlar. Yani bir dokuz motor olmuş sana iki bin motor. Şanzıman motor. Şanzıman Jeep'in kendi şanzımanı ya. Volkswagen şanzımanı değil. Az daha uzun boru alsaydın Şakir. Bu kadar zorlanmazdın, ben sana söyleyeyim.
Evet.
Tabanca hazırsa kapağı hemen basalım.
Evet, hazırız.
Bakalım bakalım pistonlar mı kırılmış? Yatak mı sarmış? Sibopları mı parçalamış? Bu üst kapağı niye kırmış bu araba?
Yok, komple kaldırabiliyorsan kaldır. Mustafa yardım et bakayım Şakir babaya. Şakir baba. Eskiden bizim bir arkadaşımız vardı. Hasan baba nasıl girdin bu kaba derdi. Kapağı ters çevirin masanın üzerine. Pistonlar vurmuş kapağı. Demek ki bu araba yatak sarmış hacı. Evet, sibaplarda da bir şey gözükmüyor. O zaman yatak sarmış. Motoru açtığımızda göreceğiz. Arkadaşlar yağ pompası aynı zamanda balans gibi motorun titreşimini de alıyor. Kocaman bir yağ pompası göreceksiniz şimdi. Göster bana. Ters çevir. Evet. Motorun balansını da alıyor. Şimdi bak. Sil şurayı bakayım. Bak şimdi. Çevir az bir şey. Şuradan çevirmeye çalış on dokuz lokmayla. Arkadaşlar bembeyaz, beyaz, beyaz, siyah, yatak sarmış. Bunu sallıyorum, yok. Bunu sallıyorum, yok. Bunu sallıyorum, yok. Üste getir. Getir, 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 getir. Tamam, sil bakayım. Beyaz olacak mı? Olmuyor değil mi? Yanmış. Bembeyaz. Birinci gözün, birinci gözün piston kolu bembeyaz. Hiç boşluk yok. Bunu gösteriyorum. Sen salla bakayım Şakir. Ben hem kamerayı tutuyorum ya. Yok değil mi? Dur. Salla.
Dur, masayı sallıyoruz. Salla. Tamam. Ülkemin güzel insanları, araba dördüncü silindirin yatak kol burcunu, kol yatağını sarmış. Şakir bu kadar yeri sabahtan beri uğraşıyor ve sonuçta söktü. Değil mi Şakir Baba?
Evet ustam.
Evet. Tabii ki bu arada şanzıman sökülüyor. Aracı şanzıman sökülüyor.
Bozuk çıktı usta.
He?
Bu dişiler bozuk çıktı.
Ne oldu?
Bozuk oldu.
Abi önden çekişti araba çok önemli bir şey yok.
Bozuk. He?
Önden çekişti orası çok şey.
Yo, arkadan çekişiyor. Bu dört çeker. Evet, bu kadar yer sökülüyor. Baskı balta da gitmiş hacı. Vay be.
Şarkı yine de yağlama onu istersen. O, oradan başka yere vur. Yağ gelmesin.